Evet, herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Hamburger ekmeği yapıyoruz. Artık dışarıdan almıyoruz ve kendimiz yapıyoruz. Malzemelerimiz var. Malzemelerimiz ne? Bir su bardağı ılık suyumuz var. Yarım su bardağı ılık sütümüz var. 2 yemek kaşığı şeker, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket mayamız ve 3,5 bardak da unumuz var. Şimdi hızlıca başlıyoruz. Sütümüzü, suyumuzu kabımıza, yoğurma kabımıza ekliyoruz. İçine şeker, yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket mayamızı ekledikten sonra karıştırmaya başlıyoruz. Karışırken unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ne için? Topaklanma olmaması için. Bu evde kendinize, özellikle çocuklara hamburgeri çok lezzetli bir ekmek yapacağız. Dışarıdan almayacağız artık, kendimiz yapacağız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz. Sonuçta bayılacaksınız. Tabii ki neyde yoğuruyoruz? Mutfaktaki benim en büyük yardımcım da bu elemanda yoğuruyoruz. Bu bize çok yardımcı oluyor. Evet, malzemelerimizi koyduk. Az sonra tekrar geleceğiz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bugün kendimiz evde hamburger yapacağız. Hamburger için dana kaburga kısmından ve dana antrikot kısmından yarım kilo kıymamız var. Bu kıymanın özelliği %25-%30 oranında yağ olması gerekiyor. Fakat kasabımıza söyleyeyim, mutlaka en büyük aynada tek çekim olacak. Yani iri çekim olacak.
Bu kıyma için bize sadece, daha doğrusu hamburgerin köftesi için bize sadece kıyma, içine de koyacağımız sadece karabiberle tuz var. Başka herhangi bir şey koymuyoruz. Şimdi ben bunu yoğuracağım. Dolapta biraz dinlendireceğim. Soğuk olması gerekiyor tavaya koyduğumuzda. Daha sonra diğer malzemelerle beraber tekrar geleceğiz. Hamurumuz mayalandı. Şimdi tepsiye parçaladım, böldüm. Şimdi bunu bir 15-20 dakika daha tepside dinlendireceğim. Daha sonra 180 derecede ısıtılmış fırına göndereceğiz ve ekmeğimizi pişireceğiz. Evet, dinlendirdiğimiz ekmeklerin üzerine sadece su. Çünkü yumurta koyduğumuz zaman o şey kokusu ve tadı gelebilir. Ben suyu tercih ediyorum. Tabii tercihe bağlı yumurta da koyabilirsiniz. Yumurta da sürebilirsiniz yani. Ama ben sadece suyla yapıyorum. Yaptıktan sonra üzerine çörek otu ve susamlarımızı atıyoruz. Ve bu arkadaşları ne yapıyoruz? Bu arkadaşlarımızı önceden ısıttığımız fırına pişmek üzere tam orta bölümüne gönderiyoruz. Biraz sonra bunlar enfes olacaklar. Hamburgerimizin sosu için hazırlıklara başladık. Evet, sosumuzda ne var? Kornişon turşumuz var.
Kornişon turşu, 2 yemek kaşığı kadar ketçap, 1 yemek kaşığı kadar mayonez, hardal sosumuz var ve biraz da bu turşunun suyundan bunların hepsini karıştırarak güzel bir sos elde edeceğiz. Bu hamburgerin içerisine çok yakışacak bir dip sostur aslında. Evet, bunu koyduktan sonra şöyle 2 yemek kaşığı kadar mayonez, 1 yemek kaşığı kadar, düzeltiyorum, ketçap üzerine mayonez, arkasına şöyle biraz hardal sosumuzu da ilave ettik. Buna biraz da turşumuzun suyundan kıvam alması için bunların hepsini şöyle. Evet, bu bizim hamburgerimizin sosu arkadaşlar. Gördüğünüz şu, bu tat, bu koku. Ramazan mübarek Ramazan ama neyse, bunu biraz sonra zaten tadına bakacağız. Efsane bir sos yaptık. Evet, bunu bir kenara ayırıyoruz. Şimdi bize ne lazım? Hamburgerimizin içine ne kullanacağız? Karamelize edilmiş soğan kullanacağız. Soğan karamelize edeceğiz. Hemen soğanımızı alıyoruz.
Evet, soğanlarımızı doğradıktan sonra
Yiyeceğinizi karıştırınız.
ocağımızın altını yakıyoruz. Buna şöyle birazcık yağ veriyoruz. Şimdi bu soğanları tavaya koyacağız. Soğanlarımızı koyduktan sonra bize ne lazım? Biraz toz şeker lazım. Evet, soğanımızın üzerine biraz da toz şeker atıyoruz. Eğer yağ istiyorsa biraz daha yağ veriyoruz kendisine. Ve bunu evet, bunun altını birazcık kısalım ve bu yavaş yavaş orada karamelize olmaya başlasın. Buna ne veriyoruz arkadaşlar? Buna biraz da balzamik sirke ilave ediyoruz. Balzamik sirkeyle bu karamelize olmaya devam edecek. Evet, hamburgerleri hazırladığımızda pişirmeye başlamadan tekrar görüşeceğiz.
Evet, bakalım ekmeklerimize. Oo. İşte ekmekleri gördünüz mü? Ekmekler bir harika. Of, çok sıcak. Çok sıcak ekmekler. Ekmekler çok sıcak, çok harika olmuş. Bunları şimdi bir kenara koyalım. Biraz sonra bunlarla çok güzel şey yapacağız. Evet. Ocağımızın altını yaktık. Köftelerimizi ocağa koymaya başlıyoruz. Hemen aldık. Ve evet. Köftemizi koyduk. Mis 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 mis. Köftelerimiz böyle pişecek. Biraz sonra üzerine cheddarlarını da koyacağım ben. Ondan sonra çok güzel olacak. Şimdi ekmeklerimizi alıyoruz. Ekmeklerimizi aldık. Bak bak ekmeğe bak. O kadar güzel olmuş ki. Harika. Bak. Çok harika bir ekmek oldu. O kadar sıcak ki. Oo. Elim yanıyor. Evet, hamburgerlerimiz. Hamburger köftelerimiz pişmeye başladı. Oh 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 oh. Sulu sulu, sulu sulu, kendi yağıyla sulu sulu bir köfte pişecek burada şimdi. Bayılacaksınız, bayılacaksınız. Bunu denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, şimdi ekmeğimizin tavanın altını yakıyoruz. Buna biraz tereyağı veriyoruz. Biraz tereyağı verdik. Ekmeğimizin içine koyuyoruz. Ekmeklerimin içini şimdi kızartıyorum. Mis gibi kokular gelmeye başladı zaten. Kendi suyu içinde kalacak arkadaşlar. Kendi suyu içinde kalacak. Etin böyle o suyunu kaçırmayacaksınız. Etin suyu kaçmayacak. Çok kurutmayacaksınız. Ya o yüzden yağlı kıymayı o yüzden söylüyorum. Çok kurutmadan kendi suyu içinde kalacak şekilde mis gibi köftemizi yapıyoruz.
Bak ekmeği gördün mü bak ekmeği? Ekmeği içi kızaracak şimdi biraz daha. Şimdi ne yapıyoruz? Köftemiz belirli bir kıvama geldi mi? Evet, köftelerimiz belirli bir kıvama geldi arkadaşlar. Artık pişmeye yaklaştı. Şimdi ne yapıyoruz? Cheddarlarımızı, bu yakışıklıları ne yapıyoruz? Gönderiyoruz. Evet, gönderdikten sonra birazcık üstünü kapatıyoruz. Şimdi o cheddar'ın üzerinde eriyecek. Biraz sonra ortaya harika bir hamburger geliyor. Evet. Harika bir hamburger geliyor. Seslere bak, seslere. <laughs> Bak ekmeğimizin içini, evet ekmeklerimizin içini kızarttık. Bak bak şuna bak. Ekmeğin içi kızardı. 10 numara ekmek oldu. Şimdi ocağımızın bunun altını kapatabiliriz. Bunun işimiz şimdilik bitti. Evet. Bak. Bak gördün mü bak. Bak. Bak cheddar'ı. Ya. Ya. 10 numara oldu. Evet, şimdi bunun da altını kapatalım. Şimdi ne yapmıştık? Çok güzel bir soğan hazırlamıştık değil mi? Karamelize soğandan. Şimdi bunun altına altlığımızı yapıyoruz. Bak, soğanı altına koyduk. Karamelize soğan neydi? Balzamik sirkeyle karamelize ettiğimiz soğanımızı altına koyduk. Hemen bu yakışıklıyı alıyoruz buradan. Bu yakışıklıyı alıyoruz. Bakın. Evet. Koyduk. Diğerini de aldık. Buraya koyduk. Evet, şimdi hazırladığımız sostan üstüne ilavesini yapalım. Ve evet. Efendim, burgerlerimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Mutlaka deneyin.